Herkese iyi günler arkadaşlar. Youtube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenerek izliyorsunuzdur. Şimdi Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili kısa bir video hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenerek izlersiniz. Kerem Bürsin önceki günü sevgilisi Hande Erçel birlikte üstü açık klasik Mercedes marka aracının içinde bebekte görüntülendi arkadaşlar. İkilinin keyifli halleri objektiflere yansıdı. Kendisini fotoğraflayan gazetecileri fark eden ünlü oyuncu Kerem Bülsün'in selam verip yoluna devam etti sevgilisi Hande Erçel birlikte. Arkadaşlar şimdilik Benden bu kadar. Anında Hande Erçel ve Kerem Hülsin'le ilgili tüm videolarımı, karelerimi görmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Bay bay.